Bugün sizlere bitkisel tedaviler ve cilt bakımının vazgeçilmezi olan Aloe Vera bitkisinden bahsedeceğiz. Şifalı jel yapısıyla evde doğal cilt bakımı yapmak isteyenlerin bir numaralı tercihi. Ancak faydaları sadece bununla sınırlı değil. Peki bu mucizevi bitkinin vücudumuz için sağladığı diğer faydalar neler? Nasıl kullanmalıyız ve zararları var mı? Hepsini bu videoda ele alacağız. Aloe Vera nedir? Özellikle sıcak iklimlerde yetişen ve tıbbi özellikleriyle bilinen bir bitkidir. Yapraklarının içinde bulunan jel, sağlığa faydalı birçok bileşik içerir. Bu jel, cilt bakımından sindirim sağlığına kadar geniş bir kullanım alanına sahiptir. Antik çağlardan bu yana şifalı bir bitki olarak kullanılan aloe vera, günümüzde de popülerliğini korumaktadır. İçinde bulunan enzimler, vitaminler, mineraller ve amino asitler cilt iyileşmesini hızlandırır ve vücuda çeşitli sağlık yararları sağlar. Ayrıca, suyu sindirim sistemini düzenleyici etkisiyle bilinir. Faydaları: Hem iç hem de dış kullanımlarıyla birçok fayda sunar. İşte başlıca faydaları. Cilt yenileyici ve iyileştirici. Özellikle yanıklar, kesikler ve cilt tahrişleri gibi durumlarda cildi hızlı bir şekilde iyileştirir. Antibakteriyel ve antiinflamatuar özellikleri sayesinde cildi yatıştırır ve nemlendirir. Sivilce ve akne tedavisi. Antiinflamatuar özellikleriyle sivilce ve akne tedavisinde doğal bir çözüm sunar. Ciltteki iltihaplanmayı azaltır ve cilt dokusunu onarır. Saç ve saç derisi bakımı. Saç köklerini besler ve saç derisini nemlendirir. Kepek sorunlarına karşı etkili bir çözüm olabilir ve saçın daha parlak ve güçlü görünmesini sağlar. Sindirim sistemine yardımcı. Aloe vera suyu, sindirim sistemini destekleyerek kabızlık gibi sorunlara karşı yardımcı olabilir. Ayrıca mide asidini dengeleyerek reflü gibi mide problemlerine de çözüm sunabilir. Bağışıklık sistemi destekleyici. İçinde bulunan antioksidanlar, vücudu serbest radikallerden koruyarak bağışıklık sistemini güçlendirir. Bu da genel sağlığı iyileştirmeye yardımcı olur. Zararları. Genel olarak güvenli bir bitki olarak bilinse de, bazı durumlarda dikkatli kullanılması gerekir. İşte olası zararları. Alerjik reaksiyonlar. Aloe vera jeli, hassas ciltlerde alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Özellikle açık yaralara doğrudan uygulanmaması tavsiye edilir. Alerjik kişilerde kaşıntı, kızarıklık veya cilt tahrişi gibi reaksiyonlar görülebilir. Aloe vera suyunun aşırı tüketimi. Aşırı tüketimi, ishal ve mide kramplarına neden olabilir. Bu durum vücudun su ve elektrolit dengesini bozarak sağlık sorunlarına yol açabilir. Hamilelikte kullanım. Hamile kadınların aloe verayı dahili olarak kullanmaları önerilmez. Rahim kasılmalarına neden olabilir ve düşük riskini artırabilir. İlaç etkileşimleri. Özellikle bazı ilaçlarla etkileşime girebilir. Düzenli olarak ilaç kullananların kullanmadan önce doktorlarına danışmaları önemlidir.
Kullanım şekilleri. Hem cilt bakımında hem de dahili kullanımda birçok farklı şekilde kullanılabilir. İşte en yaygın kullanım şekilleri. Veli, en bilinen kullanım şekli velidir. Bu jel, direkt olarak cilde uygulanabilir. Özellikle güneş yanıkları, sivilceler ve ciltteki tahrişler için mükemmel bir yatıştırıcıdır. Suyu, aloe vera suyu, sindirim sağlığını desteklemek için içilebilir. Ancak, aşırı tüketimden kaçınılmalıdır. Günde küçük miktarlarda tüketmek faydalı olabilir. Maskesi. Veli, evde doğal yüz maskesi yapımında kullanılabilir. Cildi nemlendirmek ve canlandırmak için, bal ve limon suyu ile karıştırılarak kullanılabilir. Şampuan ve saç bakım ürünleri. Şampuanınıza ekleyerek saç derinizi nemlendirebilir ve kepek sorununu hafifletebilirsiniz. Ayrıca, saç maskeleri saç köklerini besleyerek saçın daha sağlıklı olmasına yardımcı olur. Kapsül ve tablet, takviye olarak kapsül veya tablet formunda da tüketilebilir. Ancak, bu formda kullanmadan önce doktorunuza danışmanız önemlidir. 2024 Eylül verilerine göre en sık aratılan sorular. Şimdi de YouTube 2024 Eylül verilerine göre hakkında en sık sorulan sorulara yanıt verelim. Cilde nasıl uygulanmalı? Veli, doğrudan temiz cilde uygulanabilir. Günde 1-2 kez kullanarak ciltteki tahrişi azaltabilir ve nemlendirme sağlayabilirsiniz. Saça nasıl fayda sağlar? Saç derisini nemlendirir ve kepeği azaltır. Aynı zamanda saç köklerini besleyerek saçın daha parlak ve güçlü olmasına yardımcı olur. Aloe vera suyu her gün içilebilir mi? Her gün küçük miktarlarda tüketilebilir, ancak aşırı tüketimi ishal ve mide kramplarına neden olabilir. Bu yüzden ölçülü kullanım önemlidir. Sivilceleri geçirir mi? Antienflamatuar ve antibakteriyel özellikleri sayesinde sivilce tedavisinde etkili olduğu bilinmektedir. Düzenli kullanımda sivilcelerin azalmasına yardımcı olabilir. Kimler kullanmamalı? Hamile kadınlar, emziren anneler ve bağırsak rahatsızlıkları olan kişilerin kullanmadan önce mutlaka doktorlarına danışmaları önerilir. Bugün sizlerle bitkisini detaylı bir şekilde inceledik. Cilt sağlığından sindirim sistemine kadar birçok fayda sunan bu bitkinin doğru kullanımı büyük önem taşıyor. Günlük hayatınıza dahil etmek istiyorsanız, dikkatli ve ölçülü kullanmayı unutmayın. Eğer bu video sizin için bilgilendirici olduysa, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda aloe vera ile ilgili sorularınızı da bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.